Çukurova Genç İş Adamları Derneği'nin düzenlediği gelişim atölyeleri toplantılarının son konuğu Türkiye A Milli ve Galatasaray futbol takımlarının da psikolojik danışmanlığını yapan ünlü psikolog Profesör Doktor Acar Baltaş oldu. Baltaş, iş hayatında başarılı yöneticilik ve liderlikle ilgili bilgiler verdi.
Ömer Faruk Sakarya geliyorlar.
Çukurova Genç İş Adamları Derneği'nin düzenlediği gelişim atölyeleri toplantılarının son konuğu Türkiye A Milli ve Galatasaray futbol takımlarının da psikolojik danışmanlığını yapan ünlü psikolog Profesör Doktor Acar Baltaş oldu.
Ardından soru cevap bölümüyle devam edecek toplantımızda
Sheraton Otel'de yapılan toplantıya Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan, Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç, Adana Ticaret Odası Başkanı Atilla Menevşe, Adana Ticaret Borsası Meclis Başkanı Şahin Bilgiç, Final Eğitim Kurumları Genel Müdürü ve Adana Final Okulları Kurucusu Şevket Ertem, Adana Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek, Evsen Medya Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel Evsen de izledi.
alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Toplantıda konuşan Çukurova Genç İş Adamları Derneği Başkanı Ömer Faruk Sakarya, gelişim atölyesi toplantılarının projesini nasıl başlattıklarını anlattı.
Başkanım arkadaş, Yüreğir Belediye Başkanım Sayın Mahmut Çelikcan adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, Türk, e, biz gelişim atölyeleri kapsamında projesini şöyle başlattık. Oturduk düşündük arkadaşlarımızla, dedik ki hayat bir gelişim süreci. Doğduğumuzdan öleceğimiz zamana kadar bu süreci yaşayacağız ve her anımız gelişmeyle, kendimizi daha iyi hale getirmeyle geçecek. Bugün bile baktığımızda bir hafta öncesinden daha farklı vaziyetteyiz. Hiçbir zaman aynı insan değiliz. E, küreselleşen dünyada da öyle bir e, durum ortaya çıktı ki Çin'de meydana gelen bir yenilik, bir bilgi ya da bir e, buluş artık günler değil, saniyeler içerisinde Amerika'da hemen yankısını buluyor. Bu derece bir küreselleşmiş dünyada bizlerin iş adamları olarak ya da bireyler olarak, insanlar olarak her daim kendimizi e, bu sürece adapte etmemiz gerekiyor. Sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Yaklaşık bir buçuk saat süren konuşmasında izleyenlere sorular sorup cevaplarını alarak kimi zaman da çeşitli görüntüler izleterek sunumunu gerçekleştiren Profesör Doktor Acar Baltaş da iş hayatında başarılı yöneticilik ve liderlikle ilgili bilgiler verdi.
Astlar üstlerini dinlemiyor. İtaatsizlik var. Her ne kadar bir savaş esiri kampında e, ki herkes rütbeleri sökülmüştür, e, rütbe yoktur ama herkes birbirinin rütbesini bilir ve ona uygun hareket eder. Burada öyle olmuyor. Pirinç tarlasında